Evet arkadaşlar, e, bugün sizlerle kaf online kafa topu oynuyoruz. Yanımda Çağdaş var.
Merhaba.
E, şu an Çağdaş'la maç yapıyoruz arkadaşlar.
bir sıfır arkadaşlar. Curcuna'dayız. Ozan görünmez oldu. Hayır görünmez olmamış. Hayır. Bak. Oh, oh,
iki sıfır gömüyorum arkadaşlar. Aha görünmez.
Ya.
Onu görünmezken bile sana gol atıyorum ya. Aa, ama benim şu çıkıyor ya.
üç bir oldu. Oha.
Aa ateşli top mu? Aa benim ateşli top özelliğim bitti ya.
Oo üç iki. Ha kaleler gitti.
Aa no, no. Ah! Oha oraya nasıl attın öyle ya?
Uuu. Hayır hayır hayır. Aha.
<laughs> Aa bu arada ilerlemedim ya.
Dostlar.
Lan ters yön.
Al.
<laughs>
Dostlar.
Aa hadi. Hadi.
Allah.
Bu arada arkadaşlar bu videodan sonra Clash Royale yeni güncelleme sürümü gelecek arkadaşlar video.
Ah. Aynen bilgi vereceksiniz onun hakkında.
Ve birkaç maç yapacağız.
Of. Son saniye.
Everybody boom boom boom. Ya ya. Abi.
Altın topa kaldı değil mi?
<laughs> Hadi gol at, altın top olsun.
Ah be. yedi altı kaldı.
Bu ne lan? Let go. <laughs> Tüm maçlar bir sıfıra diye rövanş yapalım.
Yavaş şeklidir ileri değil.
Ha. Bu arada arkadaşlar ben başka bir çardan girdim. Ee, Ozan Cel otuz beş ikimizin çarı.
Aynen.
Ee, bu da O K T C R Z benim e, video, video yapmaya çalıştığım çar. Video atamamıştım. O yüzden bu da kaldı, ben biraz geliştirmiştim işte.
Lan ne oldu oğlum?
Ana! Abi hack.
Oğlum ne ki iPhone'da ek mi yapılıyor salak?
Tabii.
Oğlum malsın ya. Sen eksin oğlum.
Fasolu girdi, fasolu. Abi büyük kafalar çok kötü. Fasolu girdi, fasolu. Olamaz.
Patates beyinlisin sen.
Patates, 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 patates. Lan, lan düzeldi. Ay orada ben, ben birbirimi <laughs> Abi. Hop. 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 Seni oynatırım. Aa, aa, aa. Allah. Allah.
Atan kazanıyorsun.
Ah!
Oo! üç iki. Hayır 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 hayır.
Ah!
<laughs> Kendi kalesine dört üç yeniyorum.
Ya yok böyle şey ya.
Dur lan, internet gidiyor.
İnternetin gidiyor. Senin internetin gidiyor. Aa, aa, ters dön, ters dön.
Ha, tamam dur geliyorum.
Hayır!
Oğlum ya topun içinden geçiyorum.
<laughs>
Of.
Yine internetin gidiyor.
Ozan bizim internettesin, benim internetim gidiyor, lanet olsun.
Hayır, hayır.
Oh fuck. beş dört oldu, yenebilir.
Hayır, gol sandım.
Oo, kendi kalesine.
Ya, dışarı çıkacaksın.
Altın top. Sikerim seni.
<laughs> Aha, aha.
Bitti be.
Arkadaşlar bu video bu kadar mı olsun?
Bence bir tur daha yapalım. Üç tane yapalım her online kafa topu videosunda. Ama bu sefer şey yapalım. Rövanşa girme. Videoyu durdur. Başka bir e, şeyde deneyelim. Er meydanı yapalım mesela.
İlk galibiyet sonra bekleme süresi yok.
Videoyu durdur. Ben er meydanı olarak sana mesaj atayım.
Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda, ay bir dahaki maçta görüşürüz.
Maçta görüşürüz.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Hmm.
Ee, Çağdaş biraz değişiklik yaptı. Kaleler mini minnacık, kafamız kadar.
Aynen. Ana kaleler harbiden çok küçük olmuşlar. Aha.
Mal dedim işte.
O Ozan ya. Hayır yok. Bu kaleye de gol atabildiysem şimdi savunma zamanı bebeğim.
Aa.
Bir maç yeneyim, bir maç yeneyim. Ya fuck.
Adam orada kendi kalene gol atmam bile mucize. Ağza.
<laughs> üç bir ya. Gulu gulu gulu. Oğlum bak gulu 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 gulu. <laughs> Deme şöyle ya, kafam karıştı ya. Ya oğlum kafamı karıştırıyorsun ya.
Oğlum bu er, er meydanı normal var. Sadece özel güç kullanmak yasak.
Hı, er meydanı bebeğim. Artık kafam karışmayacak. Kafamı savunacağım.
Data Daisy, eşek Daisy, eşek Daisy, eşek Daisy, eşek Daisy.
Eşek Ozan, eşek Ozan.
Ben kazandım oğlum her türlü.
Nereden biliyorsun? Orası
Belli olmaz. Burası var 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 tam şişesi.
Hadi O K T C R Z'yi yeneceğim.
Çerez.
O K T C R Z C C C Hadi hala bir şansım var. Yok.
Uf, az daha bir tane daha gol atıyorum. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.